Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Gülveli Kaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sanat ve Kültür Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Marcus Graf, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bence program esnası değil de bizim kamera arkalarımızı program yapsak çok daha fazla izlenir. Yani gerçekten konuklarım bu ikiliyi çok seviyorum. Oturduğundan beri Gülveli Hocam mikrofon burada mı kalacak, öyle mi olacak? Hocam işte belki bir şarkı söylemek istersiniz diye tuttuk diyorum. Yok ben onun resmini çizeyim daha iyi kendi alanım diyor falan. Yani böyle bir hiperaktiflik söz konusu. Bizi izleyen, acaba güzel sanatlar eğitimi almak isteyen adaylara önce nasıl seslenelim? Bence direkt sondaki sorumu başa alayım. Özel yetenek sınavına girecekler ya, önce şunu merak ediyorlar. Nasıl yapacağım? Online girebilir miyim acaba ben bu sınava? Hangi alanlar, hangi bölümlerde özel yetenek sınavına girecek bu arkadaşlar ve online katılabilecekler mi?
Bizim gastronomi ve mutfak sanatları ve sanat yönetimi bölümümüz dışındaki plastik sanatlar ve resim, tiyatro, moda ve tekstil ve moda tasarımı ve grafik tasarım bölümlerimiz özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor.
Tamam.
Tiyatro bölümümüz yüz yüze sınav yapacak ama aynı zamanda online sınavda yapacak. Bunun altyapısını yaptı, şartlarını ilan ettik zaten, nasıl yapılacağını, neler istediğini.
Hı hı. Tamam.
Çünkü şehir dışından katılamayanlar veya rahatsız olan, o anda denk gelen özel bir süreçten geçiyoruz. Bunları düşünüldü. Ama onun dışında tamamen yüz yüze yapacağız. Geçen yıl bir tecrübemiz var bu konuda. Yani kimsenin burnu kanamadan, en ufak bir risk bile yaşamadan başarıyla başladık ve bitirdik. Gerçekten bu anlamda sadece kendi üniversitem değil, diğer üniversitelerde de meslektaşlarım gerçekten üstün bir performans gösterdiler ve alınlarının akıyla yetenek sınavlarının içinden çıktık.
Gerçekleş. Yüz yüze olacak.
Yüz yüze olacak ve aynı geçtiğimiz yıldaki gibi zamana yayarak ve daha az kişiyle parça parça alarak gerçekleştireceğiz.
Tamam. Geçtiğimiz yıl yine üniversite adaylarına birlikte seslenirken Marcus Hocam, yanılıyorsam düzeltin, sanat ve kültür yönetimini konuşurken aramızda şöyle bir diyalog geçti. Ben dedim ki ya çok güzel sanat üretiliyor. Şimdi bunu alıp da küresel boyutta pazarlamadan da anlayan bir sanat girişimcisi olarak adımlar atan, dünyaya tanıtan, değişik kapılar açan, öngörü sahibi, bunu mu yetiştiriyorsunuz siz? Sanat ve kültür yönetimi böyle bir şey mi demiştim. Şu dönemde ona ne kadar ihtiyaç olduğunu bence hep birlikte deneyimledik.
İşte çok ihtiyacımız var çünkü sanat üretimi durmadı. Yani işte bütün disiplinleri, bütün sanatçıları yaratmaya devam ettiler. Ama tabii ki paylaşım zorlaştı. Çünkü işte sergileri kapalı, tiyatroları kapalı, konserleri kapalı. Dolayısıyla birçok faaliyet alternatif yöntemlerle pazarlamaya ya da aktarılmaya ya da gösterilmeye başladılar.
Evet.
Örneğin sanal dünyamıza geç olsa da artık bizim kültür endüstrisi de artık oraya bir geçiş yapmıştı.
Dolayısıyla özellikle bu genç sanat yöneticileri o alana zaten doğal olarak çok yakınlar.
Evet.
Bu yüzden özellikle son 2 sene çok ilginç ve alternatif sergileme, paylaşım modelleri ortaya çıktı.
Evet, yani şimdi peki bu böyle devam edecek mi? Bir anda biz online sergilerde bulduk kendimizi. Hocama sordum kişisel serginizi açtınız mı bu dönemde diye. Üretim durdu mu dedim, açtım dediniz.
Evet.
İşte online sergiler, online müze gezmek için fırsatlar. Herkes elindeki birikimleri açtı. Üniversiteler bile, öğrenci kulüpleri bile bugüne kadar yaptıkları işte faaliyetleri hemen online ortama taşıdı. Bu böyle devam edecek mi ve bu bölümde okuyanları nasıl etkiler bu böyle devam ederse?
Yani şöyle bir şey, yani bu dijitalleşme dediğimiz hareket sanat ve kültür alanı aslında çok geç gelmiş. Çünkü yani e-ticarete baktığımızda ya da entertainment sektöre baktığımızda o dönemde çoktan işte bir dijitalleşme olmuştu. Şimdi Covid'den dolayı mecburen bizim alanımız da artık tamamen oraya kaymak zorunda kaldı. Dolayısıyla sanal sergileri, sanal müzayedeleri gibi gibi sanal konserler, oda konserleri çok fazla yapıldı. Şimdi bence Covid'den sonra, çünkü bitecek bir gün, bence biz hibrit olarak devam edeceğiz. Örneğin mesela ben de bu sene Ataşehir'de bir sergi açmıştım. Biz hem sergi salonunda bir sergi açtık, Yeniden adlı sergi, hem de sanal bir sergi olarak da bunu tasarladık.
Tamam.
Dolayısıyla hem mekan içinde hem ekrandan takip edebilirsiniz. Ve biz şunu fark ettik, bence hepimiz hem hoca olarak, eğitimciler olarak hem de üretici ve sanat yöneticileri, bu dijitalleşme aslında sanat ve kültürünün demokratikleşmesi ve yaygınlaşması için önemli araçları.
Nerede yaşarsa yaşasın, bulunduğu ortamda fiziki olarak ulaşamayacak durumda dahi olsa onlara da aslında siz bu içeriği iletmiş oluyorsunuz, paylaşmış oluyorsunuz.
Tabii. Evet.
Evet, bu güzel yanı ama çok özledik.
Evet.
Yani bir gidip de müze gezmeyi, sergi salonu, bir konser izlemeyi, bağıra bağıra söylemeyi özledik. Çok özledik.
Tabii ama belki bu özlemden dolayı, bu hasretten dolayı sanat ve kültürün önemini çok daha fazla hissettik ve anladık.
Anladık.
Benim ümitim bu. Ve bizim Yeditepe Üniversitesi'nde buna göre aslında müfredatları bile çoktan değiştirdik.
Hı hı.
Yani işte dijital araçları, dijital pazarlama, işte şimdi dijital küratörlük gibi gibi dersler açtık yani, evet.
Dijital küratörlük. Hı hı, çok güzel. Peki şimdi bu güzel sanatlar eğitimi anlayışını da değiştirecek mi? Elbette değiştirecek de hani atölye mesela sizin olmazsa olmaz alanlarınızdan.
Hı hı.
Özlemişsinizdir, öğrenciler gelsin, o atölyeler dolsun taşsın. Bununla ilgili sadece atölye de değil aslında. Hani gece gündüz gerekirse kampüste yaşıyor ya sanat eğitimiyle uğraşanlar.
Hı hı. Hı hı.
Neler bekliyor öğrenciler? Nasıl bir eğitim anlayışı olacak bundan sonra?
Aslında bu süre içerisinde biz de programımızı yeniledik. Mesela ben aynı zamanda plastik sanatlar ve resim bölümü Bölüm başkanlığında yürütüyorum. Kendim de ressamım. Dolayısıyla mutfakta neler olduğunu ve o mutfağın nelere ihtiyaç olduğunu birebir kendim hissediyorum. Tabii bütün dünyada da bu işin eğitimi nasıl veriliyor onları da takip ediyorum.
Evet.
Ve bu süre içerisinde düşünme şansımız oldu. Yani sanatta, bilimde de öyle. Durup bir düşünmek çok önemlidir. Sürekli yol kat edemezsiniz.
Doğru.
Yani yükselirsiniz, bir yerde durup dinlemek gerekir. Ondan sonra tekrar hareket edersiniz. Bu düşünme süreci bize programlarımızı yenileme ihtiyacı doğurdu. Programlarımızı yeniden dizayn ettik. Neye göre dizayn ettik? Daha çok doğru ve yanlış üzerine bilgi depolamaya yönelik ve bir şeyi uygulayabilme kabiliyetleri üzerine kurulu program sistemleri vardı sanat eğitiminde. Bunun yerine sanatçı gibi düşünebilmeyi, yani bilgiyi yorumlayabilmeyi, biriktirmeyi ancak biriktirdiğini kendine mal edebilmeyi öğretecek bir program modeli geliştirdik. Yani neredeyse yapmış olduğumuz bütün kıyaslamalarda kendi bu mottomıza yönelik bir program geliştirdik diyebiliriz. Yani benzerleri var tabii ki ama kendimize has ama evrensel bir program modeli geliştirdik diyebiliriz.
Mesela bir örnek versek buna, daha bütünleşik bakan bir eğitim modeli mi? Yani işte sanat ve kültür yönetimi bir başka bölümle entegre olarak yeni bir alan doğurdunuz gibi mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Yani akademizmin içerisinde bir hastalık vardır, bölümcülük diye.
Biraz daha somut,
Yani herkes kendi bölümünü konserve etmek ister, tutmak ister.
uzmanlaşma gibi böyle daha, herkes kendi alanında. Doğru.
Dolayısıyla bizim yapmak istediğimiz şey çalışma arkadaşlarımızla birlikte hiyerarşileri ortadan kaldırıp ortak bir hedef etrafında asistanından profesörüne, dekanından araştırma görevlisine ortak bir hedef etrafında tek bir yapı olarak hareket etmek. Bu da bahsetmiş olduğumuz bütünleşik eğitim anlayışının önünü açan bir şey. Yani disiplinler arasındaki sınırları kaldırıp sanat odaklı ama ilgi alanı kültür ve sanat yönetimi ise kültür ve sanat yönetimine yönelir, plastik sanatlarsa oraya yönelir.
Tamam.
Fakat birbirleri arasında daha geçişken, daha fazla ortak dersleri olan ve sınırların ve alanların da birbirlerine açık olmuş olduğu bir genel bir fakültenin aslında bütün algılandığı
Yani program üstü bir eğitim modeli dediğiniz biraz buna işaret ediyor.
program üstü aslında yaptığımız şey şu, öğrencileri ders dışındaki çalışmalarını da kontrol etmek. Çünkü bir sanat eğitimi derste biten bir şey değildir. Dersten sonraki çalışmaları ve hocasına gösterdiği şeyler daha etkindir. Çünkü derste hocanın yorumuyla geçer daha fazla. Ama öğrenci saat 4'te tam okuldan çıkarken veya 6'da hocası, hocam ben akşam kalmak istiyorum ama son yaptığım çalışmalara bir bakar mısınız diyor. Derste öğrenciye 10 dakika zaman ayıran hoca, ayırabilen hoca, O sırada belki 2 saat onun çalışmasının başında kalıyor. Orada öğreniyor.
Evet.
Ve biz bunu bilinçli bir şekilde takip edilebilir, ölçülebilir ve fark edilebilir bir yapı haline dönüştürdük. Üzerine o yüzden program üstü eğitim dedik aslında orada programın...
Bunu hadi gelin online yapın. Yani ben de dijitalleşme karşıtı gibi görünmek istemem ama şu söylediğiniz şeyler ne kadar yüz yüze olmayı gerektiriyor, göz göze bakmayı gerektiriyor, temas gerektiriyor.
Ama sanat temas gerektiren bir şey zaten. Temas olmadan o mümkün değil.
Açılsın o yüzden.
Kesinlikle o ayrı bir arzumuz, beklentimiz ama bu süre içerisinde tabii ki yaşadığımız bir süreç var. Yani bütün dünya bu sürede hepimiz bir şeyler öğrendik ama orada bir defa hani öğrenciye de o program içerisinde bütün fakülte öğrencilerine kendi bölümünün dışında, yani o disiplinin dışında bir sanatçı gibi düşünebilmeyi öğretebilirsek biz, nasıl düşünmesini değil de ne düşünmesi gerektiğini, doğru ve yanlışı değil de yeni ve farklı olanı cesaretlendirmeyi gösterebilirsek eğer, bu bizim başarımız olacaktır.
Hı hı.
Programlarımızı da buna göre dizayn ettik. Neredeyse tüm bölümlerimizin programları yeniden güncellendi. Bunlar çok büyük zaman alan şeyler. Yani 3-4 yıl sürüyor bir programın güncellenme öncesi çalışma süreci.
Her şeyi o kadar hızlandırdı ki bu yaşadığımız süreç. Bir anda bütün programlar, herkes onu söylüyor. İşte yani çok radikal değişiklikler yaptık şu alanda diyor. Buna olanak
Aynen.
Ama onlar ayakta kalacak.
sağladı. Onlar evet, evet.
Onlar yeniliğe açık olanlar ayakta kalacaklar. Değişebilirler olanlar ayakta kalacak.
Evet.
Yani Marcus'un söylemiş olduğu o hibrit yapı hayatımızın artık vazgeçilmez bir şeyi.
Hı hı.
Yani Android telefonlar hayatımıza çok önce girdi.
Tabii, tabii, tabii.
Biz de o yapıya dönüşmek zorundayız. Biz de Android olmak zorundayız. Hayat bizi oraya doğru yönlendiriyor. Sanatın şeysi buradaki bu kadar görünür olması, ihtiyaç duyulabilir olması ortak bir değerdir sanat.
Hı hı.
Ve bir de bilimde tek bir noktaya bakılır. Yani Covid'in formülünü bulmak için bütün dünya uğraşıyor.
Evet.
Tek bir şey bulacaklar. Ama sanat bir şeye birden farklı bakan insanlar, en farklı bakabilen kişi sanatçı oluyor.
Evet.
İşte o zaman sanatçı gibi düşünmesi gerekiyor.
Biraz sanatçı gibi bu söyledikleri özelliklere sahip olmalı mı sanat ve kültür yönetiminde okuyacak adaylar? Yani işin içinde sanat olunca benim sanata çok ilgim yok ama o işte yönetim kısmı dikkatimi çekti diyen.
Tabii. Hı.
Yani hangi özelliklere sahip olmalı bu bölümü seçecek adaylar? Bir de mezuniyet sonrası neler bekliyor onları, nasıl iş alanları var?
Yani bizim öğrencilerimiz genellikle 3 havuzdan dersler alıyor. Birinci havuz işte kuramsal ya da teori havuzu diyebiliriz. Yani işte sanat tarihi, çağdaş sanat teorileri, kültür kuramları gibi, sanat felsefesi gibi teoretik dersler alıyor. Dolayısıyla bu öğrenciler bu bağlamda entelektüel açısından zenginleşecek. İkinci havuzumuz işte mesleki bilgileri, galeri yönetimi, müze yönetimi, işte müzik prodüksiyonluğu gibi gibi dersleri var.
Hı hı.
Ve üçüncü havuz orada işte işletme dersleri alıyorlar. Yani sanat kurum işletmeciliği, işte iktisat gibi gibi dersleri.
Hı. Daha yönetim ağırlıklı.
Yönetim tam olarak. Dolayısıyla aslında sanat ve kültür yöneticileri böyle üçlü hibrit bir kimliğe sahip oluyor. Bir yanda sanat ve sanatının kuramlarından anlaması gerekiyor. Çünkü sanatçılarla bir proje yaptığında bu sanatçının söylediklerini, hissettiklerini, yarattıklarını anlaman gerekiyor. Dolayısıyla işte bir sanat tarihçisiye kadar iyi sanatı bilmen gerekiyor.
Bilmek gerekiyor. Şimdi son dakikalar Gülveli Hocama diyorum ki bu anlattıklarınız ilgimi çekti. Ben güzel sanatlar eğitimi almak istiyorum diyorsa aday. Hangi üniversitede okuyayım ben bunu? Hangi özelliklerine bakayım o üniversitenin?
Burada programlar çok önemli. Artık belirli şeyler neredeyse bütün üniversitelerin hani o altyapı eğitimciliği doygunluğa ulaştı. Bu yüzden programlarını çok iyi okuması gerekiyor. Hangi dersler var? Program bütünlüğü var mı? Yani o okuyacağı, öğrencisi olmak istediği bölümün sunduğu şey ne? Bir eğitim modeli var mı?
Hı.
Burayı bitirdiğim zaman, bu dersleri aldığımda ben nasıl bir insan olurum? Ve bunları tabii ki de akademik kadrosuna, altyapısına bakması gerekiyor.
Hı hı.
Yani onlar artık olmazsa olmazları. Ama program bir şey söylüyor, bir şey ifade ediyor. Ne kadar güncel, bana neler katacak? Siz de bir telefon alırken, hep telefon örneğini veriyorum, herkesin elinde olduğu için özelliklerine bakmaz mısınız, fonksiyonlarına?
Hı hı. Hı hı. Evet, fonksiyonları.
Yani bu benim işimi görür mü? Bazen olmayan özelliklerini de alıyoruz ama bu yüzden de fakülte olarak tüm programlarımızı güncelledik, yeniledik ve bunları yaparken bu bir günde olacak şey değil.
Hı hı.
4 yıl sürdü benim.
Üniversitenin aslında genel yapısı da önemli. Hı hı.
Genel yapısı zaten çatı odur. Yani nereden mezun olduğunuz dediği zaman hiç kimse programını söylemez.
Hı hı. Bu sene 25. yılınız değil mi Yeditepe Üniversitesi'nin?
25. yılımız bu yılda ayrıca Pera Müzesi'nde 25. yılımıza özel geçmiş mezun sanatçılarımızın, öğrencilerimizin bir sergi yapıyoruz.
Hı.
Sergimizin ismi de Yüzleşme.
Hı hı.
Yani geçmişimizle yüzleşmeyi, yani challenge yapıyoruz bir yerde.
Hı hı. Hı hı.
Kreatörlüğünü sevgili Marcus yaptı ve sanatçı öğrencilerimizi seçtik.
Hı hı.
Onların sergilerini yapacağız. Buradan sadece onların bir gönüllerini almak istiyorum. O sergide olamayan mezunlarımız bize küsmesinler. Oradakiler onları temsil ediyor.
Evet.
Dolayısıyla 25.
Çok fazla mezun var.
yılımızı da dolu dolu bir 25. yılımızda biz aynı zamanda kurucu fakülteyiz.
Hı hı.
Bizim de 25. yılımız, kurucu bölümleriz.
Evet.
Kuruluşundan bugüne kadar var olan bir şey. Tabii ki bütün bu sanat alanındaki bu merkez disiplinlerin 25 yıldır kesintisiz devam etmesi, güçlenerek devam etmesi üniversitenin bize vermiş olduğu önem ve sanata vermiş olduğu önemin bir yansıması.
Evet.
Eğer üniversite bu önemi vermeseydi biz de 25 yıl bu eğitimi devam ettirmezdik.
Evet, o da çok önemli. O anlayış da çok önemli. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Gülveli Kaya bizimle birlikteydi. Sanat ve Kültür Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Marcus Graf bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik.
Dün de söylediğimiz gibi haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında buluşuyoruz bu dönemde. Tercih dönemine doğru adım adım yaklaşırken. Yarın görüşmek üzere efendim aynı saatte. Hoşçakalın.